Gonca.
Volkan.
Dinlemeden olmaz.
Bir çekilir misin Volkan?
Tamam ben anlatayım. Sen sonra istediğin gibi git, tamam mı? Ama anlatayım. Lütfen hadi gel.
Tamam. Anlat, dinliyorum Volkan.
Heh. Gonca. Şimdi zamanı geriye alıyoruz. Tamam mı? Her şeyin iyi olduğu o ana geri dönüyoruz. Ve Volkan'a yaklaşıyoruz. Karşımızda dinamik, yetenekli bir genç. Ve seviyor. Yani seni seviyor. Bu genç adamın kanı kaynıyor. Yani genç çünkü. Sağlıklı, dinamik.
Yalnız bunu söylemiştin, hikayende tekrara düşüyorsun.
Değil mi? Kıpır kıpır. Ama hata yapmaktan çok korkuyor Gonca. Neden? Çünkü Gonca'yı seviyor. Ve bir aptallık yapıp Gonca'nın kalbini kırmak, onu kaybetmek istemiyor.
Bu hikaye bir yere bağlanacak mı? Çünkü bu kızın çıkarması gereken envanter listeleri falan var da.
Tamam. Finale bağlıyorum. Bu genç, bu deli yürek bir yardıma başvuruyor Gonca. Hata yapmamak için bir yardıma başvuruyor.
Neymiş yardım?
Şap. Yani bir nevi frenleme sistemi diyebiliriz biz buna.
İnanmıyorum sana Volkan ya.
İnan, inan. Ama bir yanlışlık oluyor. Yani daha doğrusu bir yanlış anlaşılma. Ve şap afrodizyakla karışıyor. Ve bu zavallı genç 5 paket mesir macunu yemiş gibi düz duvarlara tırmanıyor Gonca.
Bu kız da bu hikayeye inanıyor. Sonra evleniyorlar, bir düzine çocuk yapıyorlar. Ömürlerinin sonuna kadar mutlu mesut yaşayıp gidiyorlar. Salak mıyım ben Volkan?
Ya vallahi billahi böyle oldu. Neyi istiyorsan yemin edebilirim.
Tamam, bundan sonra yalan söyleyeceğin zaman hikayelerini bir revize falan yap. Böyle bir değiştir, daha inandırıcı yap, tamam mı? Yani buna kimse inanmaz çünkü.
Tamam. İspatlayabilirim sana.
Ya tamam.
Geleceksin.
Yok.
Gonca şimdi doğru yani. Volkan ne dediyse aynen öyle oldu.
Ben sizin yalan söylemeyeceğinize eminim Samet Bey.
Ha. Ha tamam süper. Harika.
Ama her ne kadar doğru bile olsa kendine bu kadar güvenemeyen, kontrolsüz biriyle zor yani. Bana ters. Belki de yeterince önem vermiyorsundur Volkan.
Olur mu hiç öyle şey Gonca ya?
Neyse birbirimizi fazla yormayalım ya.
Ah canım kardeşim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?